Benim için dünyanın en zevkli şeyi sokakta içmek. otuz T L al bir tane şarap. Efendime söyleyeyim bira şişeleri elimde, plastik bardak, karıştır karıştır iç. Mekana gir bir tane bira iç, üstüne sabaha kadar dans et. Az parayla çok sarhoş olma. Bayılıyorum ya. Daha iyisi olmayacak benim için.
Bence dünyanın en zevkli şeyi en sevdiğin kişilerle en sevdiğin yemeği yemek. Yemek yemek yani.
Dünyanın en zevkli şeyi sana acı çektirenlerin şu an kendi acı çekmesi. Al çekirdeğini izle. Allah yarına bırakır da yanına bırakmaz.
İki saat kıvrandıktan sonra tuvalete gitmek. Yemin ederim bunun üzerine bir tane keyif yok. Varsa çıkın da söyleyin. Bilmiyorum, ben en çok keyif orada alıyorum. Huzuru da orada buluyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.
İnsanlar pek çok şey yapmaktan zevk alır. Kimisi dans etmekten, kimisi alışveriş yapmaktan, kimisi yemek yemekten. <laughs> Aklıma gelmedi ama yani pek çok şey var. Bu böyle uzar gider aslında. Peki sizce dünyanın en zevkli şeyi nedir?
Bence dünyanın en zevkli şeyi sevdiklerinle beraber rakı sofrasında olmak. Deli gibi içmek, dertleşmek, eğlenmek, bağırmak, şarkı söylemek.
Otobüs yolculuğundasın mesela, sana dayadılar çayı, dayadılar kahve. Kaptan da vermedi mi mola? Bir çişin geldi, bir çişin geldi, anlatamam. <laughs> Vardın şeye, tuvalete, vay. Allah'ım çok şükür yarış atı gibi yani.
Size dünyanın en tatlı şeyini göstereceğim ama sizden ricam sadece maşallah demeniz. Çay istiyor musun? Tamam. Tamam.
Benim için dünyanın en zevkli şeyi futbol. Oynaması, izlemesi, konuşması her şey çok zevkli. Bu yüzden futbolla ilgili yapılan şeyler kadar zevk veren başka bir şey yok benim için. Yani birkaç istisnai durum olabilir aslında. Bilmiyorum, futbol.
Şimdi ben haklıyım ama karşımdaki haksız olarak görüyorum ya. Gittim buna birini anlattım. Kesinlikle sen haklısın. Yani mesela Allah'ın bir zevk verici bana. Bir hoş, bir güzel. Ben haklıyım ya. Başka bir tarafından da benimsenmiş bu. Haklıyım yani.
Dünyanın en zevkli şeyi bence sevgilinle veya karınla aynı iş ortamında bulunmak. Ama kimse bilmeyecek. Gizli gizli göz süzmeler, çay kahve getirmeler, çaktırmadan öpüşmeler. Da bir sürü fantezi var da şimdi hepsini burada anlatamam tabii.
Tabii ki de sahnede olmak, zıplaya zıplaya gitar çalmak, zıplaya zıplaya şarkı söylemek. Yani zıplamak, sahnede zıplamak. <laughs> Bir de bilgisayar oyunu oynamak var.
Bir de şey, erimiş sıcak mumu parmaklarınız bat. Sonra o kuruyunca onu parmağınızdan böyle sıvamak. Aynı şekilde bir şeyleri yakmak. Özellikle plastik falan. Bir de uhuyu avucun içine sıkıp böyle yarım yamalak kurduktan sonra böyle kazımak. Çok seviyorum, çok zevkli. <laughs>
Dünyanın en zevkli şeyi ne biliyor musunuz? Bir şey oluyor. Sana saatlerce konuşuyor. Anlatıyor da anlatıyor. Sen ona bakıyorsun ve sadece olmamış diyorsun. Olmamışsın dediğin an bitiyor. Ya onun o saatlerce konuştuğunu var ya, tek kelimeyle absorbe edebiliyorsun. Zevki de oturup onun aptallığını izlemek.
Dünyanın mı en zevkli şeyi mi? Böyle büyük, kocaman, uzun, iştah açıcı. Alacaksın eline. Yiyeceksin çiğ köfte.
Bana göre dünyanın en zevkli şeyi Lay's fırından çatır çutur yemek.
Çok eğlenceli ve zevkli bence. Lezzetli.
Грею и спасу, обещаю до утра, защищать от комара, обещаю до утра.
Benim için dünyanın en zevkli şeyi bana yapılanın aynısını o kişiye yapmak. Tarifi yok, çok zevkli.
Şimdi ben çok fazla şey denemediğim için dünyanın en zevkli şeyinin ne olduğuna karar veremem. Ama bugüne kadar yaşadıklarım kadarıyla en zevkli şey raftingti benim için. Muhteşem bir atmosferde adrenalin dolu dakikalar geçiriyorsun. Yaşadığını hissediyorsun ya. Denemeyenler denesin.
Sevdiğin insanı alıp uzun bir yolculuğa çıkmak. Ne bileyim, köpeğin varsa al köpeğini. Yanlara sevdiğin kızı veya adamı. Aç müziği. Türkiye turu yap. Türkiye yetmez, dünya turu yap. Ya yemin ediyorum ucunda ölüm olacağını bilsem bile yapardım herhalde ya. Çok zevkli bir şey. Umarım yapmadan ölmem.
Uyumak. Mesela düşün. Bugün
Bence Kim Milyoner Olmak İster izlemek. Orada yarışan ben değilim. Sürekli "Üf, gerizekalı bunu da bilemedi" tarzı eleştiri yapabiliyorum. Oraya çıksam ilk sorudan elenirim. Öyle çünkü bu işler. Onları eleştirmek daha zevkli.
Eski sevgiliniz yeni sevgili yapmıştır ve kız sizden çirkindir. Bir gün böyle bir yerde karşılaşırsınız falan. Siz ateş ediyorsunuz böyle alev ateş. Karı böyle bakıyor. İşte bu var ya. Üf. O an siz şöyle
Yani nefret ettiğin biri vardır. Sonra seninle aynı düşüncede olan birini bulursun. Sonra oturursunuz o nefret ettiğiniz kişi hakkında dedikodu yaparsınız. Allah affetsin de gıybetten zevkli bir şey yok ya. Yani gıybet yaparken sinir atıyorum. Sakinleşiyorum gıybet sonunda.